Kısacık matematik videolarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda üslü sayılarda ondalık sayıları çözümleme konusunu anlatacağız. Hadi dersimize başlayalım. Öncelikle siz doğal sayıları çözümlemeyi zaten biliyorsunuz. Yani buradaki 98 sayısını 8 yerine birler basamağı, 9 yerine onlar basamağı, yanına bir sayı daha olsaydı yüzler, binler diye devam ettiğini zaten biliyorsunuz. Bunları çözümlerken de şunları kullandığımızı hemen hatırlayalım. 8 çarpı 1 bu sayının basamak değerine eşittir. 9 çarpı 10 bu sayının basamak değerine eşittir. Burada bizim değineceğimiz nokta ondalık sayılar. Yani virgülün sağ tarafındaki sayılar. Virgülün sağındaki 5 sayısının basamak ismi neydi arkadaşlar? Mesela buradaki 5 sayısı onda birler basamağındaydı. Onda birler basamağında. 3 sayısı ise yüzde birler basamağında. Yanında bir sayı daha olsaydı bu da binde birler basamağında olacaktı arkadaşlar. Ben bu sayıların basamak değerini bulurken aynı burada 8'i 1 ile 9'u 10 ile çarptığım gibi 5'i de neyle çarpmam lazım? 10'da 1 ile. Yani 1 bölü 10 sayısıyla çarpmam lazım. 3'ü ise 1 bölü 100 sayısıyla çarpmam gerekiyor. Yine dediğim gibi burada bir sayı daha olsaydı o sayıyı da 1 bölü 1000 ile çarpacaktım.
Hocam bunun üslü sayılarla alakası ne?
Evet, şimdi o noktaya değineceğiz. Öncelikle buradaki 10 sayısı 10 üssü 1'e eşittir. Ben 10 yerine 10 üssü 1 yazabilirim. Burada zaten zor bir nokta yok. Aynı şekilde buradaki 1 yerine de 10 üzeri 0 yazabilirim. Neden? Her sayının 0. kuvveti 1'e eşitti. 8 çarpı 10 üzeri 0. Peki buradaki 1 bölü 10 yerine ne yazabilirim arkadaşlar? 5 çarpı 10'un hangi kuvveti 1 bölü 10'a eşitti? Eksi 1. kuvveti. Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 yazabilirim. Aynı şekilde 3 çarpı 1 bölü 100 yerine de 10'un eksi 2. kuvveti devam etseydi 1 bölü 1000 yerine de 10'un eksi 3. kuvveti yazabilirim. Ben ondalık sayıları çözümlerken üslü sayıların bu kuvvetlerinden faydalanıyorum. Hemen bunları kenara yazalım. 1000 sayısı, 100 sayısı, 10, 1, 1 bölü 10, 1 bölü 100 ve 1 bölü 1000 sayılarının üslü ifade şeklinde yazılımlarını bakalım. Bu 10 üzeri 3, bu 10 üzeri 2, 10 üzeri 1, bu 10 üzeri 0, 1 bölü 10 sayısı 10 üzeri eksi 1, 1 bölü 100 sayısı 10 üzeri eksi 2, 1 bölü 1000 sayısı ise 10 üzeri eksi 3'e eşitmiş. Ben bunları çözümlerken buradaki üslü ifadelerden faydalanıyorum arkadaşlar. Gelin çözümleme işlemlerine örneklerle devam edelim. Örneğin 108 tam %52 sayısı. 108 tam %52 sayısını çözümlerken ne yapacağım arkadaşlar?
Bir sayısı burada hangi basamakta? Yüzler basamağında. O halde ben 1 çarpı 100 artı 0 yerine 0 çarpı 10 artı 8 yerine 8 çarpı birler basamağında olduğu için 1 artı 5 yerine 5 çarpı 1 bölü 10, 2 yerine ise 2 çarpı 1 bölü 100 yazabilirim arkadaşlar. Gelin bunu üslü ifade şeklinde yazalım. 1 çarpı 10 üzeri 2 artı 0, 0 yazmama gerek yok. Zaten şurası 0 yapacak. O yüzden sıfırlı değerleri çözümleme yaparken açmamıza gerek yok. Burada 8 çarpı 1 yerine 10 üzeri 0 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 yaparak ben bu uzun sayıyı onun kuvvetleri şeklinde açabilirim.
Hocam ben bunu böyle karıştırırım. Bunun kısa yolu yok mu?
Var. Bak şimdi pratik yola iyi bak. Virgülün solundaki sayının altına 0 yazıyoruz arkadaşlar. 0. Sola doğru arttırıyoruz. Sağa doğru ise azaltıyoruz. Yani 1'in altına artı 1, 0'ın altına eksi 1, eksi 2, eksi 3.
Hocam bu benim ne işime yarayacak?
Dikkatle dinle bak ne işime yarayacak. Ben bu sayıyı açarken bu sayılardan faydalanacağım. Örneğin başlıyorum açmaya. 1'den başladım. 1 çarpı 10 üzeri 1. Bak ne yaptım? Alttaki sayıyı onun kuvveti olarak yazdım. Devam ediyorum. 2 çarpı 10 üzeri ne arkadaşlar? 0. Bak bu kadar pratik işte benim için. 0 yazmama gerek yok zaten ondalık açılımlarda. Devam edelim. 9 çarpı 10 üzeri neye eşit? Eksi 2 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 3. İşte açılımları yaparken bu pratik yolu kullanırsam şu yukarıda yapmış olduğum uzun işlemden kurtulmuş olurum. Hemen aşağıdaki örneği yapalım. Virgülün yanındaki sayıya ne yazıyorduk arkadaşlar? 0 yazıyorduk. Sağa doğru azaltıyorduk. Eksi 1, eksi 2. Bu sayı neye eşit? 0 tam %35. Gelin bunun açılımını yapalım. 0 yazmama gerek yok. 0 çarpı bir sayı zaten 0 eşit olacak. 3'ten başlıyorum. 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Gör açılım ne kadar pratik ve hızlı bir hal aldı. Hemen aşağıdakine bakalım. Burada virgülün sonuna yine 0. Sağına doğru azalarak açıyorum. Eksi 1, eksi 2. Bu sıfırı yazmama gerek yok. Bu sıfırı yazmama gerek yok. Bu sayının açılımı neye eşitmiş arkadaşlar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye eşitmiş. Zaten bu sayı normalde 0 tam %4 sayısı 4 bölü 100'e eşit. Ben bu sayıyı açtığımda yine bakın bunu elde edeceğim. Yani basamak değerlerini doğru bir şekilde açıyorum. Bunu görmüş olduk. Hemen 5. örneğimize bakalım. Virgülün soluna 0 diyerek başlıyorum. 0, 1, 2, sağ tarafa doğru azaltıyorum. Eksi 1, Eksi 2, eksi 3. Bunları yazdım. Şimdi açılım işlemini yapacağım. Başlıyorum 1'den. Şuradaki yüzler basamağındaki 1'den. 1 çarpı 10 üzeri 2 artı 2 çarpı 10 üzeri 1 artı. Neye göre yazıyorum? Şu alttaki sayılara göre. 3 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu karmaşık uzun açılımı bakın ne kadar pratik bir hale getirdik. Fakat bana her zaman bu şekilde vermez. Bazen sayıların açılımını verir. Benden sayının kendisini ister. Hemen aşağı inelim. İlk örneğimize bakalım. 5 çarpı 10'un karesi. 10'un karesi neydi arkadaşlar? 100'e eşitti. Yani bu sayı 5 çarpı 100 artı 2 çarpı 10'un eksi ikinci kuvvetine eşitti. 1 bölü 100. Bunu nasıl açarız? 5 çarpı 100'den 500 artı 2 bölü 10'dan neye eşittir? 0,02'ye. Yani bu sayı 500 tam %2'ye eşitmiş. Fakat bu yine benim için uzun yol. Siliyorum bu yolu. Pratik yolunu göstereceğim size. 3 tane basamak çiz. 1, 2, 3. At araya çizgiyi 3 basamak daha çiz. 1, 2, 3. Şu basamağım neye eşitti arkadaşlar? Üssü 0 olan, onun üssü 0 olduğunda. Bu basamak 1 olduğunda, bu basamak onun üssü 2 olduğunda. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Şimdi onun kuvvetlerine bakarak bu sayıları yerleştireceğim. Burada ne var? 2 var. O halde 5'i onun ikinci kuvveti olan yere yerleştirdim. Bakın koydum buraya. Burada ne var? Eksi 2 var. O halde 2 sayısını da eksi 2 olan yere yerleştireceğim. Buraya da 2 yazdım.
Aradaki boşluklar ne olacak hocam?
Koy 0'ı gitsin. 0, 0, 0. Neye eşitmiş sayım? 500 tam %2'ye eşitmiş. Bak bu kadar basit işte. Bu işlemi yapmak bu kadar basit. 3 basamak çiz, virgül at, 3 basamak çiz. Sonra da yerleştir. Basamağımızı yazalım. 1, 2, 3, virgül 1, 2, 3. Burası 0, 1, 2, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Ne yapıyoruz? Yerleştirmeye başlıyoruz. Onun 3. kuvveti.
Hocam burada üçüncü kuvveti.
O halde bir basamak uzat. Buraya doğru artacak demiştim. Eksi 4 olsaydı da buraya doğru uzatacaktım. Uzatmakta sıkıntı yok. Ama sen 6 basamağı öncelikle çiz. Bunun dışında sana çok fazla soru karşına çıkmaz zaten. Onun 3. kuvveti. Nereye yerleştireceğim arkadaşlar? Buraya.
Hocam bunun da sayı yok.
Var. Her sayının katsayısı nedir arkadaşlar? Yazılmadıysa 1'dir. O halde ben buraya ne yazacağım? 1 yazacağım. 1. Onun 3. kuvveti yerine 1 yazdım. Onun ikinci kuvvetinin de yerine ne yazacağım arkadaşlar? Burada görünmez bir 1 vardır. 1 yazdım. 1 yok, 2 yok. Ne var burada? Onun eksi 1. kuvveti var. Eksi 1. kuvveti yerine de ne yazacağım? 1 yazacağım. Aralara boşluğu doldurdum. 0, 0. Sayım neye dönüştü arkadaşlar? 1100 tam 10'da 1'e dönüştü. Bakın açılımı yine bu kadar kolay yaptım. Üçüncü örneğimize bakalım. 1, 2, 3, virgül 1, 2, 3, 1, 2. Şurayı uzattım. Neden olduğunu göreceksiniz. Yazıyorum 0, 1, 2, 3, 4, bir tane daha uzatalım 5. Burası eksi 1, eksi 2, eksi 3. Sayıyı yazalım. Üssü 5 olan yere ne yazacakmışım? 3 yazacakmışım. 0, 0, 0, 0, 0. Aslında bu sayım zaten 300.000 sayısına eşit arkadaşlar. Hemen aşağıdaki örneğimize bakalım. 2 çarpı 10 üzeri 0 artı 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yazalım yine altı basamağımızı. 1, 2, 3, virgül 1, 2, 3. Buraya 0, 1, 2, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Yerleştirmeye başlayalım. 10'un 0. kuvvetinin olduğu yere 2 yazacağım. Yani 0'a 2 yazdım. Eksi 1 olan yere 9 yazacağım. Eksi 3 olan yere ise 4. Araları da boşluk.
Buraları niye koymuyorsunuz hocam?
Buraya 0 0 koymam sayıyı değiştirmeyecek için koymuyorum. Gereksiz olacak. Sayım neye eşitmiş? 2 tam binde 904'e eşitmiş arkadaşlar. Son örneğimize de bakalım. 7 çarpı 10 üzeri eksi 5. Açıyorum yine altı basamağımı. 1, 2, 3, virgül 1, 2, 3. Burası 0, burası 1, burası 2. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Fakat onun kuvveti neye eşit? Eksi 5. O halde iki basamak daha yazmam lazım. Eksi 4, eksi 5. Bu sayıyı da yerine yerleştirdiğimde onun eksi 5. kuvveti yerine 7 yazacağım. Buraya 7 yazdığımda sayım neye eşitmiş? Sıfırları yerleştirdik. 0 tam 100 binde 7'ye eşitmiş. Bu çok absürt bir örnek ama açılımı anlayın diye yazdım arkadaşlar. Genelde karşınıza bu kadarı çıkmaz. Ondalıklı sayıların çözümleme videosunda burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.